İyi akşamlar.
Abi ne yapıyoruz bu? Bu ne?
Oo, selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
Merhaba merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız arkadaşlar? İyisiniz?
Ya Neşe abla kabul etsene amına kodumun karısı.
E sen nasılsın?
Girmedi kabul edeceğim. Girmedi kabul edeceğim.
Tamam bas haydi.
Niye küfür ediyorsun abi?
Tamam. Özellikle seni seçtim türbanlısın diye. Ver coşkuyu Ali.
Tamam abim söylüyorum.
İyi akşamlar. Hoş geldiniz. Teşekkürler.
Medine sokağında gezerken can efendim, Medine sokağında gezerken can efendim, Fatıman hayran hayran ederdi seni seyran, Fatıman hayran hayran ederdi seni seyran hay.
Allah.
Şah Ali zikredince, Allah deyip dönünce, Şah Ali zikredince, Allah deyip dönünce, zikri kalbe inince, yaşardı seni her an, zikri kalbe inince, yaşardı seni her an hay.
Allah Allah. Hay aşkı Muhammed. Allah Allah.
Helal olsun yeğenim, helal olsun.
Ali, Ali.